Ya neden beni hep burada basıyorsunuz?
Derya Hanım, nasılsınız? <laughs>
Yani hayır, denk gelmiyor.
Burada denk geldi, öyle söyleyelim.
Beni hep bugünlerde basıyorsunuz. Hem makyaj.
Valla biz ilk defa denk geldik.
Ama makyajsızsınız. Geçtiğimiz günlerde bir meydan okuma yaptınız böyle makyajsız, yanlış hatırlamıyorsam.
Meydan okuma değil. Ben zaten günlük hayatta pek makyaj yapmadığım için hani benim için normal bir şey o yani. Oraya çokça koyuyorum aslında ben makyajsız da. Arada dikkat çekiyor, öyle söyleyeyim.
Genelde hani makyaj mı daha çok tercih edersiniz yoksa
Günlük hayatta makyajdan hoşlanmıyorum. Ama işim olduğunda, bir görüşmem oldu, mecbur yapıyorum tabii.
ki bugün neden buradayız bildiğimiz kadarıyla bir estetik mi?
Ya, hayır, estetik değil.
Yok.
Ya saç güçlendirme adına ben sürekli bakıma geliyorum buraya. O yüzden geldim yani. Klasik bir haftanın bir günü buraya geliyorum. Siz de bugünü buldunuz.
<laughs> Gerçekten biz denk geldik. Nasıl, neler yapıyorsunuz? Biraz ondan bahsedelim.
Yani ne yapıyorum? Bu aralar çok yoğunum. Stüdyodayım her gün. Artık çünkü inşallah pandemi sonlarına geldiğimizi düşünüyoruz. Normalleşmeye başladık çünkü. Şarkılar da gelecek artık. Çünkü çok birikti. Klip çekeceğim çok kısa bir süre sonra.
Hani yeni parça mı bu klip yoksa
Sonra da yavaş yavaş çıkaracağım. Yeni. Artık hep yeni. Yani inşallah 2021'de ben bir 7-8 tane şarkı çıkarmayı düşünüyorum, öyle söyleyeyim.
Son dönemde de şarkıcılar hep televizyonda program yapmaya başladı artık konserler olmadığından dolayı. Sizde var mı hiç teklif geldi mi ya da düşündünüz mü?
Yok yani keşke eskisi gibi şov programları olsa da biz de hani çıkıp orada şarkı söylesek, sohbet etsek ama artık çok az. Şu an pandemi döneminde de tabii hem seyircisiz yapıyorlar ama keyifli oluyor aslında. Eski sanatçıları da oralarda görmek güzel oluyor.
ufak ufak başladı işte Hakan Altuğ, Sibel Can, İbrahim Tatlıses'in programları falan.
Evet.
Hani teklif gelse değerlendirir misiniz?
Evet.
Gider misiniz?
Yani şu süreçte henüz bir teklif gelmiş değil ama pandemide ne kadar şey olur bilmiyorum yani. Çünkü ben buraları bile böyle hemen gelip gidiyorum hiçbir yere dokunmadan. Bir de dediğim gibi gerçekten şu ara birkaç tane klip üst üste çekeceğim için çok fazla hazırlık var. Başka bir işbirliğimiz olacak inşallah. Onunla ilgili görüşmelerimiz var. Daha söylemeyeyim olmadan. O yüzden çok yoğunum yani.
Son günlerde hani birçoğu sanatçılar falan böyle dizilerde falan oynuyor. Hani Menajerim Ara gibi diziler teklif geliyor.
Evet. <laughs>
Hani böyle teklif gelse değerlendirir misiniz? Böyle bir hani hayaliniz var mı?
Hayaliniz var mı?
Yetenek var mı ya da oyunculuğa?
Ya ben opera okudum yani tabii ki de hani bu tarz şeylere yeteneğimiz var.
Denemek ister misiniz?
Ama tabii şu an öyle bir şey düşünmüyorum, öyle söyleyeyim.
Gelirse yeşil ışık yakarız yani.
Düşünürüm.
<laughs> Geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız vardı.
<laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam aşk acısından bir 15 kilo verdim gibisinden.
Evet, o geçmişte olmuş bir şeydi. Sadece yani sohbet oraya geldi. Orada söyledim aslında. Ama insanlar benim kiloma çok takık olduğu için <laughs> genel olarak Yine oradan bir konuştular yani. Öyle bir şey oldu evet, seneler önce.
Peki şimdi aradığınız aşkı buldunuz mu? Hani mutlu musunuz ya da mutluluk?
Nasıl yani? <laughs>
<laughs>
Her gördüğünüzde beni evlilik ne zaman diye soruyor.
Yok, ben bu kez evlilik sormayacaktım.
Şey değişti. Yani
Kilo aldınız mı diye soracak.
<laughs>
<laughs> kilo almadım valla, spora gidiyorum bu ara. O yüzden çok sağlıklı besleniyorum. Klibe bomba gibi hazırlanıyorum.
Peki ufak ufak da normalleşmeye dönüyoruz.
Evet.
Mekanlar falan açıldı. Hani aklınızda bu yaz ya da bundan sonra var mı? Hani bunu yapmak istiyorum pandemiden sonra, normalleşmekten, hani normalleşmeden sonra.
Konserler dışında mı?
Konserler dışında hayaliniz, ne bileyim tatil olabilir, başka bir şey olabilir.
Pandemide çok özledim dediniz.
Kesinlikle, kesinlikle bir tatil var. Yani hem ailemle hem arkadaşlarımla yapmak istediğim iki ayrı tatil var. <laughs> Yani onun dışında da yurt dışına gidip bir gezmek istiyorum. O da tatil aslında da o daha çok böyle keşif amaçlı bir Avrupa turu gibi bir şey istiyorum.
Pandeminin başında da ablanızdı galiba, doğum yapmıştı yurt dışında.
Evet, Amerika'da.
Nasıl Amerika'da yeğeniniz mi oluyor? Nasıl oluyor? Hani nasıl sağlık durumu gördünüz mü?
Yeğenim oldu, teyze oldum.
Görüyor musunuz? Teyze oldunuz.
Tabii tabii biz erken doğum olduğu için doğumdan sonra gitmek zorunda kaldık.
Evet.
Tabii ablam oraya gittiğinde daha dünyada pandemi yoktu ve öyle bir şeye yakalandı orada ve biz çok panik olduk tabii.
Evet.
Oradan dönerken Türkiye'de de vardı.
Evet.
Zordu biraz.
Döndükten sonra ilk gün ben çekmiştim.
Nasıl?
<laughs> Döndükten sonra ilk gün ben çekmiştim.
Döndükten sonra hem de havaalanında çekmiştiniz yani beni.
Yok, otoparkta.
Şeyde, otoparkta yani.
<laughs>
Hatırlamıyorum çünkü jet lag'tım yani o an. O 20 saatlik uykusuzlukla duruyordum. Ya yani ne diyeyim ki ona, hani gittik oraya geldik. Orada durum bu arada daha iyiydi o zaman. Şimdi daha kötü oldu. Teşekkür ederim.
Peki,
Ben
Peki, teşekkür ederiz.
teşekkürler.
gideyim, geç kaldım. Sağ olun.